Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D'li uzmanlardan tüyler ürperten rapor. Türkiye'nin o şehrinde altı nokta sekizlik deprem olacak. Güney Kaliforniya Üniversitesi'nden bir grup bilim insanı altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremleri inceledi. Kahramanmaraş merkezli depremlerde büyük yıkıma uğrayan Malatya'yı yeni bir deprem bekliyor. Malatya'nın Pütürge ilçesine işaret eden uzmanlar, ilçe hattından geçen fayda kayma yaşanabileceğini tespit etti. Kahramanmaraş merkezli depremleri inceleyen araştırmacılar, sarsıntılara neden olan fay hattının başka bir depremi tetikleyebileceğini açıkladı. Güney Kaliforniya Üniversitesi'nden bir grup bilim insanı, altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremleri inceledi. Jeofizikçiler, sarsıntılara sebep olan fay hattının bir bölümünde kırılma meydana gelmediğini ve sıkılaşmanın tespit edildiğini açıkladı. A B D'li bilim insanları bu durumun başka bir depremi tetikleyebileceğini kaydetti. Bilim insanları bu durumun altı nokta sekiz büyüklüğünde bir sarsıntıya neden olabileceğini söyledi. Jeofizikçi Sylvian Barbo, zamanlamasını bilmiyoruz ancak nerede olabileceğini biliyoruz dedi. Malatya'nın Pütürge ilçesinde işaret eden uzmanlar, ilçe hattından geçen fayda kayma yaşanabileceğini tespit etti. Sarsıntıların ardından yıkılan ve zarar gören binaları incelediklerini söyleyen Barbo şu ifadeleri kullandı. Enkazın fotoğraflarından gördüğümüz şey betonun kendisini bile parçaladığıydı. Bu deprem bina yönetmeliklerinde öngörülenden daha fazla sarsıntı üretebilir ancak daha fazla araştırma yapmadan bilemeyiz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.